Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Bu evin fiyatı 6 milyon 250 bin Türk lirası. 6 milyon 250 bin Türk lirası. Halk plajına 700 metre yakınlıkta güney cepheli 4+1 güzel bir evdir. Yeni sıfır bir ev. Denize 700 metre dedik ve canla evimize doğru yol aldık. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu kızaklı elektronik mekanizması da bu tek panelin arkasında bu araç otoparkımız. Aracımızı buraya koyduk. Aracımızı buraya koyduğumuzu varsayalım. Evet, bu kızaklı kapının demirlerini falan da göster. Evet, bu kızaklı otomatik sistem, kumandalı, elektrikli kapımız bu. İleride de bir tane minik bir havuz var. Oluşu olmayışından iyi. Bu da bahçemiz arkadaşlar. Burada Kale Bodurlu yoldan geldik. 1, 2, 3 basamakla. Evet, bu kaymakam kapısı var ya, çift kapılı. Biri demir, arkada da çelik kapının kendisi var. Değerli kaymakamların bazen gittiğim oluyordu çocuk genç yıllarda. O zaman öğrenciyken hep kapılar öyle aklımda kalmış. O yüzden çağrıştırıyor. Teşbihte de hata olmasın. Ve burada bir basamakla çıktık. Burada evin tarlası, yeşil alan var. 3 kademe var. Sonra bir daha bir bahçe var. Şimdi havuz tarafını göstereceğiz. Ayrı mutfaklıdır arkadaşlar. Ayrı mutfaklı değil mi? Ayrıydı. Biz baktık ama yine unutmuş olabiliriz. Hani buradan da güneybatı cepheli dilenirse buraya bir şapka, bir tenten bir şey yapılabilir. Dolayısıyla burayı da böyle zaman geçirmek için bir alan yapmışlar. Ve dolandık. Tekrar evin bahçesi bu güzel yapmış. Bazıları çok betona boğuyor. O yüzden bu beyefendi biraz daha oraları betonu aza indirgemiş. Biraz daha yeşil alanı ön plana çıkarmış. Ve buradan da dediğim gibi oluşu olmayışından çok çok daha iyi 20 metrekare mi 18 metrekare gibi bir havuzumuz var. Evet, buradan da bak kobrayı da göster. Orada bir kobra takılacak. Öyle bir süs sesi, bir şenlik, bir su medeniyettir havası yaratılacak. Değerli arkadaşlar, peki ne olacak? O kobraymış, motormuş bilmem A'dan Z'ye yapılması gereken ne varsa hepsini yapacak. Ve binanın eteklerini bir tanıtalım. Arkadaşlar binanın etekleri cam böyle geç. Cam böyle geç. Binayı süslemiş püslemiş arkadaş. Bu su bazlı dekoratif sıvalardır. Dekoratif sıvalar. Panjurları gördünüz. İşte patlatılmış taşlar yapılmış oraya o taşlar. Aplikleri de görüyorsunuz. Aplikleri falan hep gösteriyorsun değil mi? O arada kahverengi kuşaklar da onlar da süstür, mantolamadır. En üstte teras vesaire var derken evin dışını herhalde gösterdik değil mi Can? Gösterdik. Arkadaşlar eksik bilgi varsa biz de neticede işte bu haşa Kur'an harfi değil. Yani bizim de hatamız olabilir. Dolayısıyla eksiğimiz varsa telafi ederiz. Bir eksik anlaşılmayan bir şey varsa telafi edebiliriz. Böyle dolandık, havuz tarafına gittik ya. Şimdi otopark tarafına geldik. Burada bir de salonla, evet, salonla havuz alanında bir teras var. Hava Yer tepe havadar bir yer. Tepe havadar bir yer. Bu da salonun önünde havuzun dibinde bir terasımız var. Salonda karolajlı camlar yapmışlar. Efendime söyleyeyim. Buradan da araç olursa yazın sıcak günler olduğu için buraya da işte bir gölgelik, bir tenten vesaire vesaire olacak. Ve şimdi ne yaptık? Şimdi merhaba ev diyeceğiz. Caner tam geç karşıya. Kapıyı bir betimle. Arkadaşlar bu şimdi birinci kapı. Kenarlara bu dekorlar iyi olmuş. Dekorlar iyi olmuş. Ondan sonra bu kapıyı açtık. Eşik henüz eksik takılmamış. Bu da ikinci kapı. Ve direkt salona, mutfağa girmiyoruz. 6 milyon 250 bin Türk lirası. Aha, dilersen geç oraya. Geç oraya. Sevgili arkadaşlar şimdi kapımızı kapattık. Burada bir vestiyer, portmanto, terekler, raflar var. Efendime söyleyeyim. Bu da eve girer girmez insan içini sıcak tutuyor. Ama gerçi hava da sıcak. Öyle bir gergi tavan yapmış beyefendi abimiz. Ve salonumuza bakalım. Yerler 120'ye 60 ebatlarında granitler. Tavanlar yine böyle sarı renkler döşemiş, tercih etmiş. Efendime söyleyeyim. Can, acaba sen yüzünü böyle bu tarafa çevirsen güneş ışınları biraz o tarafta kadrajını bozuyor. Evet, kapılar panel kapı. Kapılar lake kapı, panel değil lake. İçine de böyle çinili minili desenli bir şeyler yapmışlar. Salonumuz bu. Bu aydınlatmalar, spotlar iyi. Canla paralel gidim diye bazen konuşunca patinaj yapıyorum. Buralarda panjurludur. Hem salonda aydınlık olsun diye hem binanın dış cephesinde estetiklik yapsın diye koymuşlar. Bir de burada var, önde bir şey var, orada da bir pencere var. Efendime söyleyeyim ne yapmışlar? Can TV ünitesini buraya koymuş. Can TV ünitesini buraya koymuş. TV'yi de buraya koymuş. Bence mantıklı. Mutfakta arkada. Spotlar göz yormuyor. Gün ışığı. LED'le spot ikisi bir arada var. Bir de minik bir avize koymuş. Yani isterseniz LED yakarsınız, isterseniz spot yakarsınız. Denize de 700 metre yakınlıkta. Mutfak fena değil. Mutfak geniş bir mutfak. Mutfak geniş bir mutfak ve ayrı mutfak dedik. Zemin kata salon, ayrı mutfak, merdiven altında bir ayak yolu var. Evet. Bu terekler de bak buradan başlayalım. Burası da medium buzdolabı. Bu terekler süsler müsler koyarsınız. Denize şıngır mıngır yürüyerek gidersiniz. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Burası mikrodalga. Efendime söyleyeyim bu dolaplar işte lake mutfak. Bu böyle çimsonlu nedir bu? Böyle yağmur vurmuş gibi üstüne böyle damlacıklı falan gibi gözüküyor. Efendime söyleyeyim bu da böyle bulaşık burası, ocak burası. Prizler henüz takılmamış yok.
Karıştırdık. Burası bulaşık, burası çamaşır. Çamaşırla bulaşığı ikisini de koymuşlar. Ocakla dablumbaz da burası. Mutfakta hem çamaşır var hem bulaşık var. Can buradan mutfaktan çıkınca bir Türk kahvesi var mı hanımefendi, nasıl içersiniz dersiniz. İşte bu da Eze Hanım buraya gelecek ve burayı da söyledik ettik. Evet, şimdi burayı söyledik değil mi? Söyledik, söyledik. Bu kapıların cıkcıklarını bir göstersene yakından. Yakından göster. Arkadaşlar bunlar da böyle genelde ibadethanelerde falan olur ya böyle çiniler, miniler. İşte o desenleri kullanmış. Ve burada bir şey var, bir ayak yolu var. Bunun lambası nerede yandı? Heh. Bu da ayak yolu koridorda iyi. Ayak yolunu da gösterdik. Şimdi merdivenimizden zemin üstü birinci kata çıkalım, çıkalım, çıktık. Bu oda büyük Can. Odanın büyüklüğüne bak. Hoho. Arkadaşlar bu oda büyük. Bu oda cidden büyüktür. Yani siz de görüyorsunuz. Oda baya büyük. Ve yerler parke desenli. Nedir parke mi, laminat mı? Bunlara ne deniliyorsa. Arkadaşlar ben bazen yanlış söylesem siz görüyorsunuz. Yani insanlar beni seviyor ama ender de olsa herkes melek olmaz. Bazıları diyor ki ne dedin diye. Kardeşim zaten görüyorsun. Hani ben buna taş da yanlışlıkla desem, boya desem sen parke olduğunu görüyorsun. O mantıkla ben yanlış bir şey söylersen de ben de sizin kardeşinizim. Yani ne bileyim yani bu iş olmasa da başka bir iş yaparız yani. Kağıt satarız, yine eve ekmek getiririz. Ve kağıt satanlara da selam. Arkadaşlar burası da oda 1. Oda 1'in önünde bir balkon var. Çevreyi de görün diye. Oda 1'in önünde bir balkon var. Can böyle balkonu gösterdikten sonra terastan çevreyi gösteririz. Neyse. Bu da balkon. Can acaba buradan da oda daha iyi gözükmez mi? Heh. Çünkü güneş bazen vuruyor. Arkadaşlar oda baya büyük. Bu oda 20 kaç metre. Yani bu oda herhalde 35 metre var. Bu oda böyle kalorifer tesisatının altyapısı var. Bir de böyle dolanıyor. Bir de böyle dolanıyor. 6 milyon 250 bin Türk lirasına pazarlık var, pazarlık var, pazarlık var. Bu benim akrabamın yeri ve geldik. Ulan biz burada ben sanki 3 oda görmüştüm. Ve bu çiniler yine güzel olmuş. Sonra geldik bu banyoya. Allah bu banyo. Bu adam bu defa ilk inşaatta hata çok vardı. Bunu demek ki Adam bir ustalık yapacak ya, marangoz muhakkak elini kesecek, bir yara alacak. İkinci de usta olur. Bu da öyle. İlk önceki inşaatı iyiydi, sağlamdı ama böyle şeyler yapmamıştı. Bakın pencereyi aşağıdan yukarıya yapmış buğulu camlar. Çünkü insanlar öyle istiyor. Nişler koymuş, bura üstten açılıyor. Daha yaratıcı yapmış. Bu çiniler de hoş. Bu çiniler çok çok güzel. Bir de bu çiniler burayla uymuş. Bu Hilton dolap da güzel. Bak üstüne cam koymuş. İyi yapmış. Cam koymazsa o su görüyorlar gidiyor. Ya mermer koyacak ya cam koyacak. Ve geldik ikinci odaya. İkinci odada. Bu ikinci odanın da balkonu var. Balkon. Balkona aman. Şalkaşine lavkatiye min bivine le desmali işte benim dilo hayran. Burası ikinci oda. İkinci odayı da gösterdik Can Bey Bavemin. Şimdi nereyi göstereceğiz? Nereyi? Arkadaşlar bu da bu odanın önünde balkon. İki odada da balkon var. Şimdi vallahi artık biz de 98'de ben sigorta girişim vardı. Sigorta değil, esnaftım. Ondan sonra 2000'de bir daha esnaf olmuşum. Sonra 2002'de mi ne artık sürekli esnaf. Ondan sonra biz de emekli olamadık. Bakalım ne olacak. O kadar ceza öde, o kadar şey öde. Neyse birileri emekli oldu. Çok iyi oldu da keşke biz de yapsaydılar. Ama yeni bir kanun çıkacak. O yüzden ben de aklım böyle emekliliğe gidiyor. Üçüncü odaya geldik. Bu üçüncü oda çok büyük. Arkadaşlar bu eğimli meyimli çelik çatı. Ancak bakın, bakın tut, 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 cız. Heh. Tamam buraya kadar sizin neyinize yetmiyor? Aha, buraya kadar yetti mi? Bu da ekstrası. Böyle bebeklerinizin kafası değmez. Ronay'ın kafası değmez. Ronay'ın değiyor artık. Aha bu da kocaman bir oda. Yani şimdi Can tekrar geç yerine. Oluşu olmayışından iyidir buranın. Kapatsaydı iyi değildi bana göre. Buraya kadar oda mı? Evet, çok güzel. Şimdi bunu da eklemiş ya. Bunun oluşu olmayışından iyi. Biri diyecek oraya eğimlidir. Tamam o zaman bunu yapmıyoruz. Buraya kapatıyoruz bu. Mesela o yüzden böyle oluşu daha iyi. Buraya da gel burayı göster. Burayı da göster. Çünkü ruhen daralmıyor insan. Geniş ya alan. Ve bu çelik çatıdır. Ondan sonra Bordex yapmışlar bu çatıyı. Yani şey değil. Can tekrar geç yerine. Arkadaşlar ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bu çatıları yapıyorsunuz ya, hatta evlerde bu alçıpan yapılıyor ya, alçıpan. Bunun altına alçıpan yapılıyor. Üstüne de alçı malçı ya. Bunu Bordex yaparsanız daha güzel. Bordex biraz pahalıdır. Biraz pahalı. Yani diyelim alçıpan 5 liraysa Bordex 15 liradır. Ama bir yerde su alır, bir damla olur, Bordex'e hiçbir şey olmaz. Ama alçıpan olduğu zaman burada bir damla alsa her taraf belaya bulaşır. O yüzden Bordex yapın. Ben de şimdi bir yerim var, Bordex yapıyorum. Ben bir de ola ki bir leke su aldı. Bu ne oldu kıyamet kopana kadar en iyisi Bordeks yap geçsin. Burasına ebeveyn banyo diyebiliriz. Bence mantıklı da olmuş. Terası da var. Bence evin en torpillisi, hakimiyet bende. Şeylerde de oluyor ya böyle belgesellerde. Hayvanlar aleminde evin en şey, aslanların en güçlüsü, sürünün lideri oluyor ya. Şimdi kim de para mara kazandıysa o bu ailenin reisi oluyor. Öyledir hayat. Bu gözü kapat buna. Kim para veriyorsa, kim kazanıyorsa hayat öyledir. Adam 100 yıl kazansa da sakat olsa kimse bakmıyor. O yüzden adam şimdi bu evi alacak ya, odayı da kendine alacak ve bu balkonda onun olacak. Valla ben kıyıdan köşeden biraz deniz görüyorum. O yüzden <clears throat> adama bakıyorum bazen. Bazen biri diyecek bu ne konuşuyor? Konuşuyorum sen de izleme diyeceksin de. Yani anlamayan İspanyolca geliyorsa dinlemeyebilirsin. Ama beni anlayan anlar. Biz de yani bu işi fenomen olalım o izdivaçtakiler gibi böyle bir iddiamız yok. Biz diyoruz ki ya Allah bismillah. Şimdi adam biz görüyoruz ya burada konuma döneceğim. Terası zaten can tesvirliyor. Ya ben bazen bakıyorum adam yıllarca çalıştı, çocuk yaptı, gelin yaptı, torun yaptı. Ulan kimse bakmıyor. Böyle bir yerde duruyor. Valla bizim orada yok. Ama yani Karadeniz'de de yok. Karadeniz'de de yok. Allah var. İşte Adana'da falan da bazı iyi yerlerde yok. Ama bazı yerlerde ya ben bakıyorum sarı marı, gözleri sarı marı, baksan kravatlı mıravatlı adam. Ama babası perişan halde. O yüzden <laughs> yani baksan sarı marı derken hani sarı saçlı, mavi gözlüm gibi güzel türküler var ya, çok bulaştıracağım şimdi. Neyse yani hani Ukraynalılar Rusya'ya gitti, sarı saçlı mavi gözler hep popüler ön planda ya. O yüzden bakıyorum ama annesine babasına bakmıyor. Bakıyorum bizim yürüklere bakıyorum vallahi tarlada çalışıyor. Mükemmel, babasına da bakıyor, bir şeye bakıyor. Onu demek istedim. O yüzden yani varsa alın kendinize, yoksa da valla çoluk çocuk bakmaz size. Herhalde anlatabildim. Bu ebeveyn banyolu yatak odası. Evin çalışanı sakat olursa kimse bakmaz, odayı onu alabilirler. Evet. Bu da odası. Bu hayat öyledir. Kesinlikle öyle. Bize şey geliyor ya müşteriler. Daha müşteriler geliyor. Müşteri mi diyeyim ne diyeyim? Evimizi satacağız. 10 tane hisse var. Baba yapmış, damat bir tarafı çekiyor. Ben o konulara çok tanık olduğum için o yüzden görüyorum, üzülüyorum. Ben de o yüzden diyorum ulan çocuklar okuyorsa okusun, okumuyorsa ben ne işim var la bunlarla? Benim de başıma böyle bir şey gelecek demeye getiriyorum. Can Bey, şimdi aşağı indik değil mi? Aşağı indik. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi var. Ve bir çıktık, tekrar aşağı indik. Ondan sonra kaç dakikadır Can Bey?
15. 15. Sevgili arkadaşlar, biz indik çıktık, size evi gösterdik. Varsa evinizi alın. Çok lale devri, kumar mumar böyle ayaş affedersin gezmenin anlamı yok. Ama vallahi çoluk çocuk size bakmazsa. Tabii insan gelecekte bırakmasa yine bakmazlar. Durum bu. Evlerin en güzeli sizin bizim hepimizin olsun. Şunu arz edeyim. Yani ben ille YouTube'da bir şey tanıtıyorum aman satayım, öyle bir şey yok. Nasipse gelir, kovsan da gelir, kavga da etsen gelir. O yüzden ben böyle kimseye pandomim yapıp insanlar bana gülsün diye işte izdivaça çık bilmem TikTok'a bir şey at bilmem garip garip şeyler, o bizim ahlakımızda yok. Anadolu'nun yiğit adamlarının ahlakında yok. Arada böyle şeyler oluyor. Yani bir şey yapıyor adam orada, yani bir şeyler yazıyor, aile kültürü yok, bir şey yok, fenomen olacak. İşte ne olacak ya, başka ne oluyorlar? Yani göz önünde bulunsun diye. Onları ben çoğu da engelliyorum. İşten söyleyeyim. O yüzden biz de böyle içimizden geldiği gibi konuşuyoruz. Kimse şirinlik olsun diye de yapmıyorum. Hak yolu birdir. O yüzden aklın yolu da birdir. Evlerin en güzeli sizin olsun. Günün birinde gelirseniz. Ofisim Altınkum'da var, Kuşadası'nda var. Yardımcı olabilirim. Nasipse olur, değilse yapılacak bir şey yok. İyi günler diliyorum, saygılar.